Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Korsan bir tane kemik buldu. Kemik yemeye çalışıyor. Ama ligorinler <laughs> rahat bırakmıyor bakın. Ağzındaki kemiği yemeye çalışıyorlar. Bakın ağzını gagalıyorlar. Bakın kemiğe direkt saldırıyorlar. O da kemiği onlardan kurtarmaya çalışıyor. Bir şey demiyor garibim. Kangallar böyle hayvanlar arkadaşlar. Kendi malına sahip çıkan, zarar vermeyen hayvanlar. Yani bu eğitimli olmuyor, içgüdüsel bir şey. Bakın şimdi önünden nasıl kapmaya çalışıyorlar kemiği. Korsan kemiğini bitirdiler korsan. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. <laughs> Bütün hayvanlar toplandı. Korsan bunlar seni rahat bırakmıyor ya oğlum. Ligorinler özellikle arkadaşlar böyle saldırıyor. Bakın diğer Amerikanolar uzakta. Ama bunlar ağzının içinden kemiği yemeye çalışıyor. Korsan kız bunlar oğlum, biraz kız. Bunlara kızmazsan bunlar onlar kemiğini alıp kaçtılar mı? Ne yaptılar oraya? Herhalde kemiği alıp kaçtılar arkadaşlar. Garibim de kemik arıyor burada. Evet, gündüz korsanı rahat bırakmadılar tavuklar. Biz de akşam kendisine kemik haşladık etle birlikte. Korsan, rahat rahat yiyor musun oğlum? Kemik önemli arkadaşlar köpekler için. Hem köpeklerin kemiklerini güçlendiriyor. Hem de köpeklerin bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle bir kemirme dişleri, diş sağlığı için kemiktir, çubuktur ihtiyaçları var. Kemirme ihtiyaçları. Ona da katkı sağlamış oluyorsunuz. Zaten çok iştahlı yiyorlar kemiği. Biz çiğ et vermiyoruz. Kemiği de haşlayarak veriyoruz. Et suyuna da böyle ekmek doğruyoruz yine de. Ondan da faydalansın diye.
Hayvanlarınıza böyle güzel yemek yaparsanız onlar da mutlu olacaktır. Daha besili olacaktır. Bizim kangalımız altmış kilo. iki yaşında. Arada kaçıp hovardalık yapıyor. Oyun, oyuncu bir köpek. Çok saldırgan değil. Sınırlarına girildiği zaman sadece hırçınlaşıyor. Genel kangal özelliği bu arkadaşlar. Kangallar sınırlarına girmediğini sürece veya beklediği, koruduğu hayvanları bölgeye girmediğini sürece e, herhangi bir vahşiliği yok. Nesli belli. Böyle kırma bir hayvan değil arkadaşlar kangallar. Böyle birkaç tane çaprazlamayla oluşturulmuyor. O yüzden dengesiz e, tavırlar sergilemiyor köpekler. Genelde kangal köpekleri. Hani diğer hayvanlara, çocuklara saldırdı, sahibine saldırdı çok duyuyoruz ama kangal köpeğinin sahibine saldırdığını ben hiç bugüne kadar duymadım. E, kendi evin çocuğu olsun veya başka herhangi bir çocuk olsun, kangal köpeğinin çocuğa saldırma ihtimali, yani sonuçta tabii ki hayvan ama e, yok denecek kadar az. E, bebekliğinden beri bizde. Yasir kangalın sırtına oturuyor. Köpek gibi, şey at gibi geziyor. Gıkı çıkmıyor. Beraber büyüdüler. Hatta şöyle, biz e, Yasir'e şakadan böyle kızıyoruz, vuruyor gibi yapıyoruz. Korsan o durumda bize ufaktan böyle hırlamalar, engellemeye çalışmalar da yapıyor. Bahçeli bir eviniz varsa e, köpek beslemek güzel bir şey. Hem bahçenizi koruyor, hem de hayvan bakmak, hayvan sevgisiyle çocuk büyütmek önemli. Bakın şu an ne kadar güzel kemik yiyor. O yüzden ben bahçede bekçi köpeği olarak kesinlikle kangalı tavsiye ederim. Bu ara kangalımızı bağlıyoruz. Çünkü telin altını kazıp bir kaçma durumu var. Etrafta çok fazla dişi köpek gezmeye başladı. Ee, geçen bir sürüye saldırdı. Ayağından ısırdılar korsanı. Biz bütün aşılarını yaptırdığımız için sıkıntı yaşamadık ama Allah korusun hayvanı boğabilirlerdi. O yüzden bağlıyoruz. Biraz kendisine gelene kadar.
Dışarıdayken, biz bahçedeyken salıyoruz gündüz. Zinciri uzun. on iki metre bir zinciri var. Yine her yere gidebiliyor. Ama kangallar kesinlikle arkadaşlar bağlanmayı sevmiyorlar. Direkt moralleri bozuluyor. Zincirden çözdüğünüz an zaten zıplamaya başlıyor. Üzerinize atlamaya başlıyor. Korsan. <laughs> Ne güzel kemik yiyorsun lan. Asil hayvanlar arkadaşlar. İri cüsselerine rağmen gayet merhametli hayvanlar. Flaştan rahatsız oldu. Flaşı kapattım. Bakın en ufak sese yemek yerken bile tepki veriyor. Korsan. Pis, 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 pis. Bakın şimdi arkadaşlar bir deneyeceğim. Başka bir köpek geliyormuş gibi. Gel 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 gel. Pis, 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 pis. Bakın direkt, bakın direkt yemek yese de. Aferin oğluma. Bakın direkt yemeği bıraktı. Bir tehdit unsuru var diye direkt kapıya baktı. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Allah'a emanet olun.